Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz arkadaşlar. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni videoları her geçen gün siz değerli izleyicilerim için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp diğer videolarımıza da göz atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Umarım her zaman Halil ve Sıla'nın birlikteliğini benim gibi beğenirsiniz. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda arkadaşlar? Düşüncelerinizi benimle bölüşebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizimle paylaşın değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim. Hoşça kalın.